Menderes Bey'im. İz peşine takıldım.
Tamam. Çatal senden kuşkulandı mı?
Yok. Tetikçinin peşinde olduğumu sanıyor. Tetikçinin ta kendisi olduğum aklının ucundan bile geçmiyor.
İyi. Hallet şu işi.
Gir.
Savcım, Menderes Eyüpoğlu geldi. Buyurun.
Menderes Eyüboğlu.
İyi günler Sayın Savcım. Eşim Naz Eyüboğlu.
Evet, dosyadan biliyorum. Hoş geldiniz Nazmiye Hanım.
Hoş buldum savcı hanım.
Buyurun.
Ben teslim olmaya geldim.
Biz ekip gönderiyorduk evinize. Siz zahmet etmeseydiniz keşke.
Duydum ki hakkımda tutuklama kararı çıkarmışsınız. Sizi yormayayım dedim.
Bu davranış size isnat edilen suçları kabul ettiğiniz anlamına mı geliyor Menderes Bey?
Ah, bilakis adalete güvendiğimiz anlamına geliyor sayın savcım. Benim kocam masum.
Buna hakim karar verecek. Ben değil.
Savcı Hanım, siz beni öz yeğenimi çocukları dilendiren bir adama satmakla suçluyormuşsunuz. Bu suçlamayı neye dayanarak yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama ben masumluğuma dayanarak en güvendiğim yere, adalete sığınıyorum. Ee, şimdi ne yapıyoruz?